Taklit yetenekleriyle herkesi kendine hayran bırakan ünlü isimlerin en başarılı taklitlerini sizler izlerken çok eğleneceksiniz.
Ünlüler dünyasının taklit ustaları. Hiç bilmediğiniz sürpriz performanslar.
Ay yavrum. Ay yavrum. Ay yavrum.
Ünlülerimizin eğlenceli yetenekleri.
Nihal diyor ki, Gülseren diyor, senin bu yüzün nasıl bu kadar ince?
İşte ünlü isimlerin birbirinden eğlenceli taklitleri.
Ask me where I come from, I'll say a different land.
Gonca Vuslateri ile başlıyoruz. Gonca Vuslateri çok iyi Bendeniz taklidi yapıyor.
Hadi gel, müjdeler ver. Gözlerimdeki yaşları sil yeter. Tut elini. Sarıl sen bana şımarık sevgilim. Yeter, yeter, yeter. <laughs> Ay bala.
Anne gibi şöyle.
Söyle bana nedir bu tafra sebebi?
Gonca Vuslateri'nin Seda Sayan taklidi de inanılmaz.
Ben normalde hayatta bilmem WhatsApp bilmem ne. Abi baktım Seren beni bloklamış. Şey yok muydu eniştesi bir şeyi? Ona söyledim, o baktı. Şimdi bir dakika. Seren, ben sana demedim mi ablam? Ben programına geliyorum. Sakın bana bir şeyler sorma. Sen bana demedin mi tamam abla sormam diye. Şimdi ne değişti Seren? Ha? Ne değişti? Ha dersin ki ben Gülben'i konuk etmeni hazmedemiyorum. O çok başka bir şey, sana bir şey diyeyim mi? O çok başka bir şey işte.
Sezen Aksu'yu da hem konuşması hem de şarkı söylemesiyle çok iyi taklit ediyor Gonca Vuslateri.
Görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma. Konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun.
Sezen Aksu taklidi içerikli Gonca Vuslateri olarak Sezen Aksu'nun sahne aldığı son cümlesini sizlere yeniden hatırlatmak isterim. Türkiye gençlerindir ve gençlerin kalacak.
Hep taklidi yapılan Sezen Aksu'nun ta 1993'te bir başka ünlüyü Marilyn Monroe'yu taklit ettiğini biliyor musunuz? İşte o performans.
Make a play for the caddy, but when I do, I don't follow through. Yes, my heart belongs to Judgy. If I invite a boy summer night to dine on my 5 foot and hattie, I just adore he's asking for more, but my heart belongs to Judgy.
Yıllar öncesine götürüyoruz sizleri. Sibel Can o zamanlar yaptığı şov programında Hülya Avşar'ın meşhur Bu Gece Uzun Olacak klibini taklit etmişti.
Uzun olacak besbelli, biliyorum. Lodos fırtınaları kopacak yine ta derinlerde bir yerde. Varsın olsun, varsın olsun, sevdim, sevdim bir kere. Sen benim canım, sen kara sevdalım, bir şeyler söylemek o kadar zor.
Hülya Avşar'ın daha gencecikken programına konuk ettiği Meltem Cumbul'sa o zamanlar Nüket Duru'nun dansını taklit ediyordu. Meltem Cumbul yeteneklerini kendi programında Bülent Ersoy'u taklit ederek göstermişti.
Kalede,
Metin Şentürk,
defansta,
Küçük İbo, Küçük Onur,
forvette,
Hülya Avşar, Hande Ataizi,
orta alanda Yılmaz.
Yılmaz Morgül.
Evet, takımımız böyle.
Sürpriz bir Bülent Ersoy taklidi daha izlemeye ne dersiniz? İşte başarılı oyuncu Salih Bademci'nin katıldığı bir programdaki Bülent Ersoy taklidi.
Dijitalde oyuncular aslında bitme noktasına gelmedi. Ben çok üzülüyorum. 2,5 saat. Her hafta. Çalış, çalış, çalış. Diğeri ne güzel. Haftada 40 dakika. İzle izle geç.
Taklit yeteneği az bilinen Salih Bademci'nin Tarkan taklidi de görülmeye değer.
Unuttu dediler.
Bak.
Hiç sevmedi dediler. Gücendim yar. Aldatıyor dediler. Aldırmıyor dediler. Kırıldım yar. Dararan.
Dan dan dan. Gerisi sonra parayla.
Eskilerden bir taklit daha. Olgun Şimşek, Ferdi Tayfur'un yanında büyük ustanın taklidini yapıyor.
Ne oldu Allah'ım ne oldu? Arayıp beni buldu. O da senin kulundu. Yaktı beni. Ne oldu Allah'ım ne oldu? Arayıp beni buldu. O da senin kulun. Yaktı beni. Yaktı beni. Yaktı beni. Yaktı beni. Yaktı beni.
Hadise'nin boşandığı eşiyle çektiği evlilik teklifi videosu gündem olmuştu. Bu videonun taklidi Enis Arıkan ve Selin Şekerci'den gelmiş, ikili sosyal medyayı çok eğlendirmişti.
Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Gülse Birsel'in botoks ve dolgu yaptırıp yaptırmadığını iddia eden kadınları taklit ettiği video çok eğlendirdi.
Gurbetçim, arayacaktın, görüntülü kahve keyfi yapacaktık karşılıklı. Ne oldu? Unuttun mu sen onu? İlahi. Ben koydum kahvemi. Aa, ben saatimi geçirmem biliyorsun. Değil mi? Gülseren'in bir kahvesi vardır, meşhurdur benim kahvem. Geçen gün Nihal diyor ki, Gülseren diyor senin bu yüzün nasıl bu kadar ince, zarif, kemikli kemikli diyor. Dedim kahve. Bütün ödemi alıyor kahve anacığım değil mi? Almıyor mu bütün ödemi gerçekten? Bir de ben dolgu botoks sevmiyorum. Hoşlanmıyorum. Yapan yaptırsın, müdahale sevmiyorum ben. Belli oluyor anacığım.
En çok taklidi yapılan ünlülerin başında Bülent Ersoy geliyor. Çok kişi taklit etti Bülent Ersoy'u ama en lezzetli diva taklidi Ata Demirer'inkiydi.
Bu bölgeye acı çektirmek istiyor. Buraya baktığı zaman burası acı çeker. Böyle yapıyor. Küstüm esmer beyazlara, küstüm esmer. Buradan çıkan birinin konserden çıktığını hemen anlarsın. Mithat nasıldı? Vay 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 ailece sevgili. Ay bir de ilgi gösteren biri olduğu zaman gidiyor. Beyefendi rica etsem bana bir bravo diye bağırır mısınız? Güçlü bir sesle. Yavrum. Hayır, gittiği insan da ölüm tehlikesi yaşıyor. Bir şey geliyor bak Godzilla.
Ata Demirer taklit işinin ustası. Ünlü komedyenin Tarkan taklidi de görülmeye değer.
Bir şey geleceğini hissediyorsun zaten. Bir şey başlıyor böyle.
Yolla, yolla, acıları bana yolla, dertleri bana. Ona yakışıyor bak, ben yapınca kurbanlık dana.
Ata Demirer'den sonra çok kişi Fatih Terim taklidi yaptı ama hiçbiri ondan daha komik olmadı.
Günaydın mı? Evet. Bizim için aydın mı? Evet. Daha iyisi olur mu? Olur. Gider gelir mi? Alır verir mi? Aynı anda girer, aynı anda çıkar, aynı anda kurulanır. Yüzer gelir. Bunlar olur mu? Bunlar olur. İstedikten sonra bunların hepsi olur. Biz yüzdü deriz, yüzer. Bitti.
Ata Demirer'in bir başka unutulmaz taklidi de merhum Müslüm Gürses'in taklidiydi.
Ya diyor Müslüm Hoca diyor, I want to diyor, single diyor, estağfurullah falan yapıyor. Allah Allah, elimi öptü falan. Koca İngiliz böyle mavi abi gözler çipil gibi. <laughs> Şimdi buradan da o mazi bir analım. İngiliz bir elçimize de saygı sevgi gönderelim. Neydi eski günler diyelim. Bir İngiliz parçası vardı İngiliz bozla. Hangisi o bakayım? Çal bakayım çal. It's so never kiss me my darling. And so no never kiss me my love. It's summer. Besame puçi. Besame puçi.
Kıvanç Tatlıtuğ başarılı bir taklit ustası. Ünlü oyuncu Cem Yılmaz'ın gösterisindeki bir esprisini böyle taklit etmişti.
Ay yavrum. Ay yavrum. Ay yavrum. Buyur. Nasıl rahat geldiniz bir köprüden?
Ay yavrum. Ay. Ay. Ne yaptın? Eniştenler geldi mi?
Nasıl rahat geldiniz bir köprüden?
Aras Bulut İynemli, İçeride dizisinde Kebapçı Celal taklidiyle mest etmişti seyirciyi.
Canım kurban baba. Şunu bileydin kebapçı Celal.
Selam, ben geldim, artık buralar benim canım kurban diyeceksin.
Seni Yusuf'a bırakır mıyım ben? Ben yakalayacağım seni kebapçı.
Bu kadar.
Taklit yeteneğini sosyal medyada da gösteren Aras Bulut İynemli, Joker taklidiyle uzun süre konuşuldu.
And I thought my jokes were bad. Let's put a smile on that face. I don't want to kill you.